Doktorlar başımızın tacı, iyi ki varlar. Bu aziz vatan için cansiperane mücadele eden doktorlarımızın her zaman yanındayız. Tabipler Birliği, geçmişte de milletçe girdiğimiz her mücadelede yaptığı gibi pandemi sürecinde de milli birliğimizi bozmaya çalışıyor. Yıl iki bin altı. Paris Kürt Enstitüsü'nün bölücü bildirisini imzaladı. Aynı yıl Abdullah Öcalan'a bağımsız doktorlar heyeti gönderilmesini talep etti.
Seri şekilde kapısına kilit asılmalıdır.
Sözde Türk Tabipler Birliği gibi bir kesim başa hayır diye kendine göre bir kampanya yürütmek istiyor. Bu terörist sevicilerin bugüne kadar biz barışa evet dediklerini de pek duymadık.
iki bin on beş. P Y D eş başkanına Barış, Dostluk ve Demokrasi Ödülü verildi. iki bin on sekiz. Kahraman Mehmetçik Zeytin Dalı Harekatı yaparken savaş bir halk sağlık sorunudur başlığıyla bildiri yayınladı. iki bin on sekiz yılında Ermeni Tabipler Birliği'ne mektup yazarak sözde Ermeni soykırımı trajik olaylar olarak nitelendirildi. Saymakla bitmeyen bu kirli süreçte Tabipler Birliği, onurlu, milliyetçi, Atatürk'ün beni emanet edin dediği Türk doktorlarını asla temsil edemez ve Türk milleti nezdinde hiçbir itibarı yoktur.